Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Making Roblox Games'te, yani kısacası kendi evinde Roblox oyunları yap diyoruz. Hemen şuradan evimizi alalım. Bakalım. Aha, hikaye başlıyor. Merhaba.
We've been wanting to talk and we've made our decision.
Konuşmak istiyoruz ve kararımızı verdik.
I'm sorry discontinent.
Bunun için üzgünüm diyor annemiz.
We're sick and tired of you always spending our money creating Roblox games.
Her zaman paramızı Roblox oyunlarını yaratarak harcamaktan bıktık. Oyunlar her zaman başarısız olur ve kimse onları zaten sevmez diyor.
Your games always fail and no one likes them anyway.
Bunu nasıl söyleyebilirsiniz diye üzülüyorum. Yanıldığınızı kanıtlayacağım ve şimdiye kadar yaşanmış rich ve famous Roblox geliştiricisi olacak. Ben öyle hayatta alamam. Evet arkadaşlar, hemen şuradan kalkalım. Burada arkadaşlar herhalde sanki bizim üstümüz çizili. Biraz kötü oldu ya. Evet arkadaşlar, o zaman hemen yapmaya başlayalım. Oyun oluştur diyelim hemen. Yazılar görünmüyor. Hemen kodlamaya başladık artık. Rastgele tıkladım. Oyun yaptık. 2 duvar kazandık, hemen şundan çıkalım bilgisayardan. Şu temizledik. Yani bir dostumuzu işe alacağız. Arkadaşlar bakın, burada böyle bize yardım edecek şeyler falan var. Biz hemen bilgisayar kullanalım. Yükseltme değil. Oyun oluştur. Tema karanlık. Tür macera olsun. Oyunumuz obi olsun. Ve oyunumuz oluştu arkadaşlar. Hemen yine oyun oluşturalım. Tema. Hemen şurada sporla ilgili olsun bu sefer. Evet, hemen yapıyoruz arkadaşlar. Usta bir hacker'ız artık. Kendine dikkat et. Kendime dikkat ha. Zengin ve ünlü olanın yanlış olduğunu kanıtla amacımız. Tamam. Yeniden şöyle bir oyun oluşturuyoruz. O zaman bu sefer şehirde geçsin. Simülatör olsun. Hemen kodluyoruz arkadaşlar. Aa, bu arada yanımda söylemeyi unuttum. Yanımda YTB Pro da vardı. Nasılsın YTB Pro?
İyiyim.
Tycoon'un da işler nasıl?
Güzel. Bayağı iyi gidiyoruz şu an.
Tamam o zaman. Ha, oyunumuzu programlayalım bir usta gibi. Arkadaşlar şimdi bir tane arkadaşımı yanıma alacağım ondan sonra. Ve tam 5 hayran olduk. Hayranlarla da bir şey alabiliyorduk arkadaşlar. Herkes görecek.
Tam. Oho. Bizim daha çok az dolarımız var. Hemen şuradan şöyle yükseltme yapalım. Yükseltmelerden hemen arkadaşlar. Bir oyun kalitesini arttıralım şöyle. Bir tane internet hızını. Oyunu oluşturalım arkadaşlar. Rastgele seçiyoruz şimdi. Yazılar gidip geliyor. Arkadaşlar bilgisayar error veriyor. Burada bir arkadaşımız iş yapıyor ve aha. Bu sefer kim gelecek? Evet arkadaşlar, yine oyun oluştur diyelim. Evet, adventure diyelim. Hikaye şeklinde bir maceramız olsun arkadaşlar. Hemen yüklüyoruz. Daha hızlı yüklendi bu sefer. Devam devam devam. Yine hemen. Tık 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 tık. 1 1 0 0. Oho, kaç 1 0 var arkadaşlar. Hemen şuradan Windows bilgisayardan yapıyoruz. Tam 24 dolarımız var şimdi. Bakalım. Takım menajerine falan gelmemiz var mı yok mu göreceğiz. Burası Bodrum için herhalde arkadaşlar. Dev evi. Sanki bir hata var ama. Evet, hemen komşumu ziyaret ediyor. Merhaba komşu. Evet. Evet, böyle Pro da ilerlemiş. Tamam, gidiyorum ben. Hemen kendi yerimizi halledelim arkadaşlar. Bazı hayranları. Sonic. Vay. Hemen şuradan. Yükseltmelerden daha çok yükseltme alalım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi daha iyi oyunlar oluşturabiliriz. Anime bilim kurgusu. Bu nasıl bir şey?
Evet, şimdi daha çok para geliyor. Tamam, modern olsun. Türümüz askeri olsun bu sefer. Hangout diye bir şey vardı, ona tıkladım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunların eğer böyle tam 50 like gelirse belki bu videoya seri ikisini çekerim. Part 2'yi yükleriz. Hemen şunu yeni bir oyun oluşturalım. Hikaye şeklinde olsun. Rastgele yapıyoruz. Ve şimdiden 31 hayranımız var. Evet arkadaşlar. Burada ev yazıyor. Evlerde ne var? Ha, eve ışınlanıyoruz. Tamam arkadaşlar. Tamam, o zaman yükseltmeler devam. Evet, yükseltme. Evet. Hemen oyunu yükleyelim. Savaş oyunu bu sefer. 8 dolar falan kazanmaya başladım şimdi. Evet arkadaşlar. Offline uyumuş. Kal. Çiçekler falan var arkadaşlar burada. Burada bir bodrumumuz daha var. 2 tane elektrik tesisatımız var. Tamam, o zaman hemen devam. Burada. Evet arkadaşlar, hemen oyunumuzu oluşturmaya devam ediyoruz. 2'de. Evet, tamam. Şöyle hemen komedi yapalım bu sefer.
Evet arkadaşlar. Şimdi sırada menajerimizi alalım ya. Genişlet. Şöyle şöyle genişletsek artık arka bahçemiz açık. Arkada da üreteceğiz. Güzel. Takım menajeri. Merhaba. 55 yapınca hemen bakalım o zaman 55 yapalım. Fighting. Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle bir yükseltme alalım diyecektim de arka yapacağız demiştik. Ve arkada da yapılıyor. Merhaba. Dışarıda da çalışacaklar demek ki. Şöyle rastgele yaptık arkadaşlar. Şu yükseltme kapasiteleri de ama artmış. İnternet hızını arttıralım bari. Oyun oluşturalım. Hemen rastgele ha. Rastgele challenge. Şimdi 6 saniye. Evet arkadaşlar devam edelim. Şimdi buralarda da tam 25 ayran. Oturma odası dekorasyonumuz 71 ayranımız var arkadaşlar. Azıcık daha bekleyelim. Ve tamam arkadaşlar. Tam 126 dolarımız oldu. Anam da yeni arkadaş alacağım. Evet, hemen şuradan komşumuzu ziyarete gideyim ben. Komşu komşu nasılsın?
İyiyiz, işler güzel gidiyor. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. 125 yapamadım ben.
Bende de 75 level kaç?
Kapının önüne gel. Gel kapının önüne gel. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.